Evet, merhaba Almanya'dan herkese. Bugün profesyonelleşmeyi konuşacağım. Tabii ki profesyonelleşmeyi konuşurken iki nokta üzerinde durmak gerekiyor. Bu da rehberlik meslek yönetmenliğinde geçen ücreti belirleyen unsurlar, yani ücretin nasıl olması konusundaki turist rehberliği mesleki hizmet ücretinin nasıl olması konusundaki iki nokta. Birinci nokta, yani madde 37'de geçen taban ücret tarifesinde belirtilen ücretin altında çalıştırılmaması. İkinci nokta ise sözleşme yapma zorunluluğu. Dolayısıyla bu iki madde aslında ücreti koruyor. Ücreti korumakla birlikte aslında rehberlik mesleğinin profesyonelleşmesini şekillendiriyor. Yani şekil veriyor. Profesyonelleşmeye şekil veriyor. Diğer bir nokta ise profesyonellikten uzak bir anlayış. Yani buradaki ücreti belirleyen unsur neydi? İşte sözleşme yapma zorunluluğu ve de taban ücret tarifesi altında çalışmama. Bu profesyonelleşmeyi belirten iki unsurdu. Yalnız profesyonelleşmeyi belirten iki unsur etkileyen durumlar vardır. İşte bu nedir işte? Satış yapma veya komisyon almaya zorlama tur süresince veya tur süresince mağazalardan alınan gelirin mağazalardan alınan komisyonun bir gelir oluşturması. Dolayısıyla aslında buradaki satış yapmaya zorlama ve komisyon alma, buradaki iki durum maddede rehberlik mesleği yönetmeliğinde geçen iki maddeyi etkilemektedir. Yani profesyonelleşmeyin olumsuz etkilemektedir. Aynı zamanda diğer bir nokta yönetmenlikteki geçen madde, ücretle ilgili geçen maddelerde olumsuz etkilediğini söylemek mümkündür. Dolayısıyla bu da mesleğin aslında ahlaki durumunu da tartışmaya yol açabilir.
Diğer bir nokta ise ücretin değer kaybetmesi. Aslında bu ücretin değer kaybetmesi Türk lirasının değer kaybetmesiyle birlikte aslında alım gücünün de aşağı doğru inmesi. Bu da tabii ki rehberlik hizmet sektöründe olumsuz etkilere neden olabilir. Örneğin ben TÜREB'in kendi sayfasında mesela 2013 yılında günlük tur 142 dolarken 2022 yılında 53 dolara düşmüş. Yani 3 katlı, hemen hemen bir 3 <laughs> katlık bir düşüş var. Dolayısıyla ciddi bir düşüş var dolarla mukayese edildiğinde. Bu da hizmet standartları ve performansı olumsuz etkileyeceği için profesyonelleşmeyi üzerinden profesyonelleşmeyi de aynı zamanda ciddi manada etkileyeceğini söylemem mümkün. Taban ücrete uymama. Yani ilk başta bahsettim dedim, yani iki unsur var. Birincisi sözleşme yapma zorunluluğu. İkincisi ise taban ücret tarifesi altında çalışmama. Dolayısıyla bu iki maddeyi bypass edip eksik ödeme yapılmasına göz yummak ve göz yumulması da dediğim gibi bu da profesyonelliği tekrar olumsuz etkileyebilir. Profesyonelleşmenin ciddi manada olumsuz etkileyecektir. Aynı zamanda genç rehberlere, sektöre yeni girmiş rehberlere taban ücreti altında bir ücret teklif edilmesi de aynı zamanda diğer bir olumsuz bir durum olmakla birlikte deneyimli rehberlerin iş bulmasını olumsuz etkileyecektir. Yani bu aslında profesyonelleşmeyi de tam anlamıyla bir olumsuz duruma evrilecektir. Tur paylaşımı noktası, bu profesyonelleşmeyle alakalı bir durum olabilir mi diye düşünürsek aslında acentanın bünyesindeki bağlı olduğu maaşı rehberlere gelir getiren turlar konusunda seçici davranması.
Yani bir rehbere gelir getiren turu vermesi, diğer rehbere vermemesi. Bu da yani acentanın merhametine kalmış bir durumu koyacağından tur paylaşımını da, yani profesyonelleşmeyi de olumsuz etkileyecektir. Diğer bir nokta ise ücret politikalarındaki belirsizlik ve ücret dağılımındaki adaletsizlik de ifade edilebilir. Bunu ilk etapta şu şekilde söylenebilir. İşte yeni mezun olmuş bir rehberin 10-15 yıllık deneyimli rehberle aynı ücreti alması. Bu bir etkidir. Yani profesyonelleşmeyi etki edebilir. Aynı zamanda uzmanlık eğitimi almış bir rehberle uzmanlık eğitimi almamış bir rehberin eşit aynı ücreti alması. Bu da profesyonelleşmeyi etkileyecek diğer bir unsurdur. Diğer noktalar ise aslında buradaki diğer bir videoda Londra merkezli turist rehberi ücretlerini paylaşırken Blue Bandajlı rehberlerin ücretlerini belirlemede bazı unsurlar vardır. İşte kişi sayısı, ondan sonra turun yarım günlük mü tam günlük mü olması veya mesafe veya kendi ana dili dışında farklı dillerde rehberlik yapan rehberlerin aldıkları ücretlerdeki farklılık. Bunlar rehberlik politikasını belirleyen, rehberlik ücret politikasını belirleyen unsurlardı. Ama Türkiye'deki mevcut yönetmelik, şu anki mevcut yönetmelik incelendiğinde iki unsur belirliyor. Bir vergi usul kanununa göre bir belirleme var. İkincisi ise önceki dönemle aynı olmamak şartıyla, yani bir artış sebep oluyor. Dolayısıyla ücret politikalarındaki belirsizlik de bu şekil açıklamak mümkün. Tabii ki bu da profesyonelleşmeyle alakalı bir durumdur. Ödemelerin gecikmesi ise bu da olumsuz bir durumdur. Profesyonelleşmeyi açıkçası etkileyecektir. Bu da tabii ki diğer bir profesyonelleşme konusunda etki olan ücretlerin hiç ödenmemesi durumunu eşdeğerdir. Tabii bu durum hoş bir durum değildir. Çünkü ücret ödenmediği takdirde eğer sözleşmede, yazılı bir sözleşmede elinizde var ise bu mahkemelik olma durumuna kadar götürebilir ki böyle durumlar vakalarda oldu, yaşandı. Buradaki profesyonelleşmeyi garanti altına alan ilk başta açıkladığım gibi sözleşmenin olması, ücret politikasının belirli olması ve profesyonelleşmenin yakalanmaya, profesyonelleşme standardının yakalanmaya çalışmasıyla birlikte bu da bu maddede aslında ötelenecektir diye söyleyebilirim. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.